Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere abonelik heyecan etkinliği nedir? Abonelik varken abonelik alırsak ne olur? Abonelik heyecan etkinliği aldığımız paketleri nasıl iptal edebiliriz ve Royal Pass destekçisi ünvanı nasıl alınır? Bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle abonelik heyecan etkinliğine bir geçiş yapalım. Bu etkinlik 7. ayın 15'inde geldi. 7. ayın 28'inde etkinlik sona erecek. Şimdi bu etkinlikten aldığımız paketler nasıl iptal edilir? Öncelikle bundan bahsedeyim. Bu etkinlikteki paketler süreli. Bir aylık aldıysanız paketiniz bir aylıktır. Bir aydan sonra otomatik olarak yenilenmez. Paketiniz bir aylıksa bir ay boyunca kullanıyorsunuz. Sonrasında zaten otomatik olarak iptal oluyor. 3 aylık aldıysanız 3 ay boyunca kullanıyorsunuz. 3 ayın sonunda otomatik olarak iptal oluyor. Yani yenilenen bir şey yok burada. Bundan dolayı bu abonelikleriniz Play Store hesabınızda gözükmez. Yani içiniz rahat olsun. Zaten dediğim gibi süreli anlaşıyorsunuz bu oyunla. Süreli anlaştığınız için otomatik olarak yenilenmiyor. Otomatik olarak yenilenen kısım burası. Bu kısımdan alırsanız iptal etmeniz gerekiyor. İptal videosu da var zaten. Kanala göz atabilirsiniz. Peki abonelik varken abonelik alırsak ne olur? Ödülleri nasıl toplarız? Gelin hep beraber bir de bunu inceleyelim. Şimdi ben bu paketi alacağım. Prime Plus ve RP Prime bulunuyor içerisinde. Almadan önce Prime Plus'ın bitiş tarihi 1. ayın 31'i. RP Prime'ın ise 2. ayın 13'ü. Bakın paketi aldıktan sonra süresi uzadı 3. ayın 15'ine. Bakın diğeri de 3. ayın 2'sine kadar uzadı. Peki Royal Pass destekçisi ünvanı nasıl alınır? Gelin hep beraber bunu da inceleyelim. Ben dün aldım. Bu abonelikler maalesef iOS'ta gözükmüyor. Şimdi RP Prime'a tıklıyorum. Bakın en altta ünvan gözüküyor. Almak için arda arda aylık abonelik sahibi ol diyor. 3, 6, 9, 12. Ben süreyi uzattıkça bu süre burada ilerledi. Ve ilerledikçe ben buradan ünvanı kazanmaya yaklaştım ve en sonunda ünvanı aldım. Bu ünvanı alabilmeniz için arda arda aylık abonelik sahibi olmanız gerekiyor. Ben iptal etmiyorum. Otomatik olarak bunlar yenileniyor zaten. Prime, Prime Plus, RP Prime ve RP Prime Plus aboneliklerim benim otomatik olarak yenileniyor. Asla iptal etmedim. Peki aboneliğimiz varken abonelik alırsak ödülleri nasıl topluyoruz? Gelin bir de bunu inceleyelim. Ben bu 85 liralık paketten aldım. Bakın ödülleri bu şekilde. 660 UC'yi önden aldım. 18 adet indirim kuponu aldım. 2 adet premium, 2 adet klasik. İşte 30 UC'lik indirim kuponundan da aldım ve Royal Pass puanını da kazandım. Buradan ödülleri kazanıyoruz. Olan aboneliğiniz bittikten sonra bu aboneliğiniz devreye giriyor ve günde işte atıyorum ya 3 UC ya 8 UC topluyorsunuz yani aboneliğinize göre. Ben de her iki abonelik aktif olduğu için olan aboneliğim bittikten sonra bu devreye girecek ve ben günde 11 UC tekrardan toplamaya devam edeceğim. Kısacası aboneliğiniz varken abonelik alırsanız ön ödüllerini topluyorsunuz. Diğer günlük UC toplama ödülünü ise olan aboneliğiniz sona erdikten sonra bu devreye girdikten sonra toplayabiliyorsunuz. Şimdi abonelik yokken bakın burada avantaj paketleri gözüküyor işte. Prime aboneliğini aktifleştirdiğinizde önden 60 UC kazanıyorsunuz. 150 UC değerinde indirim kuponu kazanıyorsunuz. Prime Plus'ı aktifleştirdiğinizde ise bu ödülleri topluyorsunuz.
Geriye kalanları da işte aboneliğiniz devreye girdiğinde topluyorsunuz. Aboneliğiniz varken abonelik alırsanız şu ödülleri topluyorsunuz. Sonrasında bu abonelik devreye girdiğinde de şu ödülleri topluyorsunuz. Bu Prime ve Prime Plus abonelikleri iOS'ta daha ucuz. Her iki abonelik 67 liraya denk geliyor. Android'de bu her iki abonelik bayağı pahalıya denk geliyor. iOS'ta maalesef RP Prime ve RP Prime Plus abonelikleri bulunmuyor. Bu abonelikler yok. İşte neden yok diye soranlar oluyor. Nedenini bilmiyorum. Oyun iOS cihaza bu abonelikleri koymamış. Bu aboneliklerin de çok güzel avantajları var. Ben de Prime, Prime Plus, RP Prime ve RP Prime Plus abonelikleri bulunuyor. Bu aboneliklerden dolayı çok da avantajım var. İşte sandık açarken daha uygun açıyorum. İşte indirim kuponlarından dolayı ya da Royal Pass seçim sandığı açarken daha uyguna açıyorum. Daha az puan harcayarak. Yani birçok avantajı var. Burada saymakla bitmez. Önceki videolarımı zaten paylaşmıştım. Kanala gösterebilirsiniz. Aradığınız şeyin başına ya da sonuna Mexaniki AZE yazarak da bulabilirsiniz. 2.7 güncellemesiyle birlikte 5 adet başarım görevi eklendi oyuna. Bu 5 adet başarım görevinin yapılışını paylaştım. Kanala gösterebilirsiniz. Benim gerçek oldu başarım görevi hakkında 4 adet video paylaştım. En günceli en son paylaştım. Kanala gösterebilirsiniz. Aston Martin açılımı yaptım. Aston Martin kaç UC'ye çıktı kanala gösterebilirsiniz. Güncel olarak G Para, Kırmızı Kristal, Destansı Amblem, BP, Royal Pass görev kartı kasma taktikleri paylaşıyorum. Kanala göz atabilirsiniz. WoW tasarımcısı nasıl olunur diye sıkça soru soranlar var. Bu konu hakkında 2 adet video var. Kanala göz atabilirsiniz. Royal Pass görevlerini de yapılışlarını paylaşıyorum. Kanala göz atmanız yeterli. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun.